Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi bu sorunun çözümü için bütün trenlerde kaç tane vagon olduğunu bulalım. Yani 20. trenimizin kaç tane vagon olduğunu ya da o zamana kadar toplam kaç tane vagon kullanıldığını hesaplayalım. Bunun için şöyle bir sistem geliştirelim. Birinci trende bir tane, ikinci trende iki tane, üçüncü trende üç tane olduğu için 20. trende 20 tane vagonumuz olacaktır. Dolayısıyla toplam vagon sayımız 1 artı 2 artı 3 artı ta ki 20'ye kadar olan sayıların toplamıyla bulunabilir. Bu toplamı biliyorsunuz biz Gauss dediğimiz yöntemle n çarpı n artı 1 bölü 2 ile kolayca hesaplayabiliyoruz. 2'ye böldük. 10. O halde 10 ile 210'u çarptığımız zaman bu da 210 olur. Şimdi demek ki bizim trenimizin, 20. trenimizin vagonları takılana kadar toplam 210 tane vagon kullanıyoruz. Yani bizim 20. trenimizin en son vagonu 210. vagon. 20 vagon geriye gelirsek ilk vagonumuz da 191. vagon. Şimdi her bir vagon sayısına dikkat ederseniz üçer ton üçer ton artarak gittiğini düşünürsek burası ilk vagonumuzdaki ağırlık ve son vagonumuzdaki ağırlık bulunabilir. Dolayısıyla biz böyle 192, 193 bu şekilde devam ettiğini de hesaba katarak şöyle yapıyorum. Bu vagonumuzda 3 çarpı 191, 3 çarpı 192 artı nokta nokta 3 çarpı 210 kadar bizim toplam ağırlığımız vardır. Bunu da toplamak için şöyle bir şey yapıyorum. Hepsini 3 parantezine alıyorum. 191'den 210'a kadar olan sayıların toplamı olacak. Bu da biliyorsunuz bizim bir formülümüz var. Son terim ve ilk terimi içeren formül. Formül şu şekildeydi. Son terim artı ilk terim çarpı son terim eksi ilk terim artış miktarı bölü artış miktarının iki katı. Çarpı son terim 4 1 son terim 210 ilk terim 191 çarpı son terim artı 1 yani 20 bölü 2. Bunu da 3 ile 4 çarpı 1203. 10 da 10 ile çarpı cevabımız 12.